Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber anladınız siz ama <laughs> Eymen'i aldım tam.
Emir, beni öldürme.
Tamam. Eymen'le grup olacağız. Roblox'ta katil kim oynuyoruz ama değişik katil kim? Çakması gibi bir şey. Ya ben vurdum onu ya. Biz biraz ısındık yani. Biz bayağı bir ısındık yani.
Bayağı bir çok aldı.
Çok ısındık yani. Ben 110'dum. 185'e kadar getirdim. Gel bakalım.
Ben oyunun birincisiyim bu arada.
Gel bakalım. Ne?
Ben oyunun birincisiyim bu arada.
Birincisi. Hayır, ben birincisi olmuştum. Sen ikincisi olmuştun.
Ben şimdi birincisi oldum.
Yo.
Yo bak.
Hayır, sende birinci gözüküyor. Ben de öyle gözükmüyor ki.
Sende ne olarak gözüküyor?
Sen şu anda sonunculardan birisin. Eyvah. Hadi takım olalım. Aynı silahlardayız zaten. Gel. Gel. Herkesi yenebiliriz bu şekilde. Eymen, ben senin 20 katınım. Eymen nereye gittin Eymen? Eymen nereye gittin? Evet. Öldük ya. Öldük. Eymen ne yapıyorsun orada ya? Alalım şu silahları. Aldık aldık aldık. Aa, benim birinci oldum. La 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 la.
Ben de
Sen ikinci oldun.
birinciyim.
Hayır, ben birinciyim. Sen ikincisin.
Ben birinciyim.
Eymen.
Takım alalım Emir.
Ben vurmadım ki. Ben vurmadım ki. Ben vurmadım. Ben vurmadım.
Ya sana kız da beni vurdu.
Eymen ben vurmuyorum seni. Başka birileri vur. Ay of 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 of.
Ya sana düşürdü kız beni vurdu.
Tamam, boş ver. Ay yanlış silahı aldım. Eymen.
Ya takım alalım.
Ya tamam ya. 200 kill alırsam sana takım olacağım. 200. Kill'imi alırsam sana takım olurum. Ha vur.
Onu alamam ki ben.
Bak. Bak. Katil, gerçek katil kimde de saklanma yeri var.
Emir beni öldürme.
Alalım şunu.
Beni öldürme.
Ya öldüm ben.
Kim öldürdü lan? Kim öldürdü?
Ya ölüyorum. Minecraft kılıcı almış.
Gel lan buraya kız.
Ya yine Minecraft kılıcı beni öldürüyor. Ya başka server'a
Minecraft'ta bekle, ben seni öldürürüm bak.
Ha?
Arkadaşlar Eymen şuraya şöyle bir şey bulmuş. Bakın Eymen bence şöyle çıktı. Aynen ama ben düştüm. Aa, arabanın üstüne çıkıp da öyle yapıyorum. Sen hangi taktiği kullandın Eymen? Arabanın üstünden çıkarak mı yoksa benim gösterdiğim gibi mi? Burada hiç kimse bulamıyor sizi. Ama kill de alamıyorsunuz yani. Ya Minecraft kılıçlı. Minecraft kılıçlı. Ya katil olacağım. Ama normal katil silahını aldım. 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 10 kişi kaldı 200 kilo olmama.
Bende Minecraft kılıcı var.
Eymen Minecraft kılıçlı olmuş. Gel göz kılıçlı. Biz oynarken kıyafetlerin rengini söylüyorduk ama şimdi kılıcın şeylerini söylüyoruz. Eymen sen de 2 kilo almışsın. Dur Roblox'u öldürelim. Roblox'u öldürelim. Şunu da öldürelim. Ama hayır ya, hayır ya, hayır.
Şu kızı da kızı.
Hayır, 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 hayır.
Tamam Ergin
Hayır, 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 hayır. Al al al.
Emre o kız beni öldürdü.
İkimiz birbirimizi vurduk. Hadi bastır bastıralım.
Bak.
Bastır bastıralım.
Sana kızı kaldı.
Bakayım kaç dakika oldu. Ya dur, kaç dakika olduğuna bakacaktım.
Popomu gösterdim.
Bir şey izin vermiyorsun. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Yalan Yalan.
olur ben tişörtüm üstüme çok tişörtüm.
Gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya. Sizi görün, görün. Gel, gel. Gel buraya lan be. Gel buraya, gel. Gel.
Yalan.
Ana. Eymen gel. 200 daha kilo olmadım. Hop. Hop. Ya 97 197 kilo oldu. Ya hayır ya. Oyunun şeyi ya. Oyunun şeyi işte. Oyunun şeyi.
Sakin ya, ne yapıyorsun?
Oyunun şeyi. Oyunun şeyi bu. Oyunun şeyi bu. Oyunun şeyi bu arkadaşlar. Oyunun şeyi bu arkadaşlar. Hop.
Emir takım olalım.
Eymen.
Takım olalım.
Hayır, 200 kill daha olmadım. 3 kill.
Ay takım olalım.
3 kill kaldı Eymen. Eymen 3 kill kaldı.
Ya takım olalım.
3 kill.
Zara gömleğimi de giy.